Ben geldim. Selam canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi hadi bakalım, kapatın gözlerinizi aklınızdaki kişiye. Bir odaklanın, ismini üç defa aklınızdan geçirin, gözlerinizi kapatın, yüzünü imajine edin arkadaşlar. Sonrasında niyetinizi benimle birlikte alın. Niyetiniz niyetim, enerjileri enerjim, eliniz elimdir. Bu bir kolektif okumadır. Zamansız zamana niyet ederek çekiyorum. Ne zaman görürseniz o zaman enerjiye dahil olabilirsiniz. Sadece beni takip eden ve etkileşimde bulunanlara özeldir. <laughs> Ne kadar reklam yaptım. Evet, hadi bakalım. Aklımdaki kişi bu ayrılıkla ilgili ne düşünüyorsun? Ay, yedi tane kart aldım. Katina'dan da alalım. Aşk kadını Katina bu ayrılıkla ilgili ne düşünüyor aklımdaki kişi? Biliyorum bu kısmı sevmiyorsunuz arkadaşlar ama yapacak bir şey yok yani. Bu da benim kuralım. Oy, yerim seni. İkiz alev geldi. Evet. Aslında bir dahakine direkt şey yapmış olsam. Şuradan, şuradan da alayım bir tane. Ay. Dinlenme zamanı ve bir buluşma isteği. Şunu da alayım, bitireyim. Şimdi buradan aklınızdaki kişiler bu ayrılık için aslında ilk başta belki toyca davranmış olabilirler. Yaptığı hareketlerin, e, dengesiz bir enerjideyken ya da böyle çok fazla anında öfkeleniyordur ve bir öfke anında ağzından çıkmış bir şey olabilir. Ve bunun pişmanlığını yaşıyor. Sen aslında benim için, benim hayatımda bir şanstın, büyük bir olanaktın ve ben bu şansın kıymetini bilemedim. Evet, birazcık maddesel yaşadım, birazcık e, Gezmeye, eğlenmeye ya da bir şeyleri doyum, doyuma ulaştırmayı çok istiyordum, çok seviyordum ve bunun için, eee, seni çok fazla önemsemedim ya da sana çok fazla zarar, eee, zaman ayırmadım diyor. Sen aslında benim için olmam gereken kişisin. Dünya kartı üzerinde şey olduğu için, çıplak resim olduğu için. Eee, bir kere bu kişi kendini sizin yanınızda ait hissediyormuş, köklenmiş hissediyormuş. Sizin yanınızda olmak istiyor aslında ve tamamlanmışlık var bu kişide. Eee, sizin yanınızdayken çok huzurlu, çok neşeli, keyifli olabiliyormuş ve yanında aşıklar kartımız var arkadaşlar. Büyük bir tutku var, büyük bir bağ var burada ve sistem tarafından da onaylanan bir bağ. Yani üzerinde bir melek kanadı var burada. Ee, ve arkanızdan da bir güneş doğuyor. Burada birazcık şundan bahsediyor. Ben aslında senin yanında olmak istiyorum ama vazgeçmem gereken bir yol ayrımım var. Bundan vazgeçebilir miyim? Bunu kestiremiyorum gözümde. Bunun kararsızlığı var. Aramızda iletişim problemlerimiz oluyor. Ya da birbirimize yeterince kanalize olamıyoruz, anlamıyoruz, dinlemiyoruz. İşte bu bizim bütün sorunumuz olabiliyor diyebilir. Aslında burada bir tamamlanma isteği var. Yeniden bir araya gelme, duygusal olarak bir yuva sıcaklığı. Bazılarınız için evet yuva kurmak, boşanmış çiftseniz yeniden o yuvayı toparlamak, eğer ki değilse söz, nişan olabilir, aile tanışması olabilir arkadaşlar. Ben seninle yeniden başlamak istiyorum. Daha detaylı, daha özenli ilerlemek istiyorum ve bunu veremedim ben sana diyor. Aslında sen benim için bir zaferdin ve zafer de olacaksın. Benim gururumu, onurumu yüceltecek olan kişisin. Sen benim yanımdayken ben her şeyin üstesinden gelebilecek enerjiye çıkabiliyorum diyor. Aranızda <laughs> çok güzel bir tutku var. Yakut kartı geldi. Saf bir sevgiden bahsediyor. Saf bir, e, saf ve yoğun bir aşktan bahsediyor. Ve burada aşkınız aslında karşılıklıymış. Yaşamış olduğunuz o birliktelik, işte geçirdiğiniz zamanlar gerçekten çok kaliteli ve birbirinizle bağ kuran şeylermiş. Deste altımızda kupa ikilisi geldi. Hala burada ruhunuz bir. Hala burada bir ruhsal bağdan bahsediyor. İkiz alev kartımız da geldi. Birbirinizden evet farklısınız. Diyor ki çok farklıydık. Benim sevdiklerimi sen sevmiyordun. Benim onayladığım şeyleri sen onaylamıyordun. Yani burada aslında zıtlıklarla birbirimizi tamamlayan kişiydik ama özgürleşmem gerekiyordu bazı şeylerden. Beni çok sıkıyordun, çok boğuyordun, çok fazla kontrol altına alıyordun. Şeylerin çok fazla derinlemesine iniyordun ve bu beni çok fazla sıkıyordu diyor. Aslında şu anda karşı koyamıyor size karşı. Yoğun bir şekilde sizi düşünüyor. Ne kadar uzak durmuş olsa da, uzak durmaya çalışsa da hayır bunda çok fazla başarılı değil. Ee, kendini çok fazla kibirli görmüş bu kişi. Bunu da kendine itiraf ediyor. Ben diyor sen hiç gitmezsin, arkana dönmezsin sandım ama hayır aslında öyle olmadı. Araya zaman girdi ya da olaylar çok üst üste geldiği için e, ben birazcık şımarıklık yaptım diyor.
Ee, ve birazcık gurur da var. Ya sizin gururunuzu, e, zedelemiş olacak ya da siz bir onun gururunu zedelemiş olabilirsiniz. Yoğun bir çatışma ve anlaşmazlık vardı aramızda. Bunun sebebi de Aşıklar Kartı iletişimi verdiği için üstte Aşıklar Kartı geldi. İşte bu da benim vazgeçmem gereken yerlerden vazgeçmemem ve o ortada bir uzlaşma olmadığı için de iletişimde kopukluğumuz olduğu için seninle sürekli bir kavga gürültü halindeydik. Tabii ben uyanmamıştım o esnada. Senin gideceğini, senin yok olacağını veya sensiz mutsuz olacağımı ben düşünmemiştim ama şu anda yalnız kaldığım için ben, e, bir uyanışa geçtim diyor. Ne seninle yapabiliyorum ne sensiz yapabiliyorum. Hem iki, ikiz alev, bakın hem iki farklılıktan bahsediyor. Burada da ne seninle yapabiliyorum ne de sensiz yapabiliyorum. Görüyorsunuz şeyi, e, tilkimizi de görüyorsunuz. Kurt mu tilki mi? Artık kurnaz, kurnazlığından dolayı kaybetmiş bir şeydir. Şu anda bizim ilişkimiz için bir dinlenme sürecindeyiz. Onun sonrasında ben zaten seninle buluşmak istiyorum. Ben seninle uzlaşmak, bir şeyleri halletmek ve, e, artık aynı paydada buluşmak istiyorum diyor. Ama şu anda yalnız kalmaya ihtiyacımız var karşılıklı olarak. Belki, e, yorgunluğumuz gider, belki daha fazla sakinleştiğimizde bir şeyler daha fazla rayına oturur ve dengeye geliriz diyor arkadaşlar. Deste altımız burada. Yolculuk kartı. Aranızda yol mesafesi varsa eğer ki o yol mesafesini aşmak is-, için yola çıkacak olabilir bu kişi arkadaşlar. Yol mesafesi yoksa da soluğu sizin yanınızda alabilir. Bakalım romantik melekler ne diyormuş? Çaba göster, çaba göstermem lazımdı. İnzivaya çekilmek, birbirini tanımak. Hmm, çocuklar. Kalpten kalbe konuşmalar. Evet, burada aslında birazcık eski sevgiliyi serbest bırak diyor. Sanki, e, burada size bir uyarı var. Artık onu bırakıp yeniye yelken açmak da olabilir tabii. Bu enerjileri serbest bırakmak anlamında da olabilir. Burada birbirinizi yeniden tanımak istiyor. Geriye çekmiş kendini fakat daha fazla çaba göstereceği bir süreç için belki de kendini hazırlıyor olabilir. Şen şakrak olmanız, bir şeyleri masumca çocuk gibi şımararak keyifli, eğlenceli vakitler geçirebileceğiniz anlara tekrardan geri dönmek istiyor olabilir arkadaşlar. Şu an sadece kısa bir mola gibi düşünebilirsiniz çoğu çiftimiz için arkadaşlarım. Bu kadar, şifa olsun. Hoşça kalın.